Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün on altı Temmuz, dün on beş Temmuz'du. Ee, on beş Temmuz hadisesi üzerinden, iki bin on altı on beş Temmuz darbe girişimi üzerinden sekiz yıl geçmiş oldu. Ben de bir kısa bir şeyler söylemek istedim. Geldiğimiz nokta ile ilgili. Öncelikle şunu söyleyeyim, bu burada on beş Temmuz'da ne oldu? on beş Temmuz bir tiyatro muydu? on beş Temmuz'u kimler planlamıştı? Sorularını geçeceğim. Sanki bu sorular çok önemliymiş gibi davranmayı e, hoş bulmuyorum. Çünkü netice itibariyle, netice itibariyle şu an müebbet hapis cezası alan askeri öğrenciler var. E, Şerife Sulukan var, felçli haliyle hapiste. Yüz binlerce K H K'lı var. E, benim annem babam da dahil işlerinden olmuşlar. E, o yüzden hani on beş Temmuz'la bunların arasında ciddi bir bağlantı yok. Çünkü insanlar herhangi bir bağlantı olmaksızın sadece e, işte iltisak denilip, Bank Asya hesabı denilip, e, ByLock denilip, bunlar artık yüksek mahkemelerce de çürütüldü. Bunlar denilerek e, işlerinden atıldılar, içeri atıldılar. Ama şunu söyleyeyim bu seneyle ilgili. E, geçen seneden daha iyi bir durumdayız. Ne, ne açıdan söylüyorum bunu? Yüksel Yalçınkaya kararı çıktı. Yargıtay'dan artık e, her ByLock kararı geçmiyor. Kararlar dönmeye başladı. Çok önce açılmış işte mesela K P S S soruşturması gibi tanıdığım insanlar beraat alabiliyorlar. Demek ki evet içeride hala insanlar var ama askeri öğrencilerin bir kısmı da çıktı değil mi? Ee, kararları, e, hapis cezaları bozuldu. Evet bir kısmı hala içeride. Ama e, hiç mesafe alamadık. E, hak mücadelesi hiç sonuç vermedi de değil. Ee, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bu sorunu tanıdı, sistemik bir problem olarak gördü. Ee, daha iki hafta önceydi galiba Amerika Kongresi'nde Biden'a gönderilmek üzere Türkiye'deki hukuksuzların, hukuksuzlukların yaşandığı, e, zannediyorum e, emin olmamakla birlikte iki yüz kadar kongre üyesinin imzasıyla bir mektup gitti ve o mektuba ben e, baktım. Çok e, spesifik bir mektup. Yani işte Türkiye'de genel hukuksuzluklar var demiyor. E, Fethullah Gülen'in akrabalarından e, dahi bahsediyor e, ve buna yaklaşık iki yüz tane kongre üyesi, beş yüz küsür tane zannediyorum, beş yüz beş yüz elli tane kongre üyesi var. Bunun iki yüz tanesi bir şekilde okumuş ve imza atmış.
E, burada Avrupa'da e, bu sorunu biz anlatıyoruz. E, mesela Hollanda'da ben gittim bu, bu sene on beş kadar e, okulda, belediyede e, çocuklara, insanlara, e, öğrencilere e, neden mülteci olduğumu anlattım. Bu ben sadece bir kişiyim. Bunu yapan başka başka insanlar da var. E, Hollanda'da, Almanya'da farklı şeyler oluyordur. Dernekler e, bu konuyla ilgili çalışıyorlar, raporlar hazırlıyorlar. Ve bunlar e, boşa gidiyor da değil. E, sonuç alınıyor. Her ne kadar biz içeride olanları bahsedip onları gündeme getirsek de güzel şeyler de oluyor. Beraat kararları çıkıyor. Ee, insanlar sosyal medyanın da bazen e, ittirmesiyle e, hamile kadınlar, e, işte hasta çocuklar, e, onların anneleri babaları serbest kalabiliyor. Şimdi bunu bir kenara koyacağım. Şunu söylemek istiyorum. E, sorunları doğru tanımlamak lazım galiba insan olarak. Bu dünyaya geliş amacımız, işte kulluk, başımıza bir şeyler geliyor. Özellikle bu sene içerisinde baktığımız zaman mesela ben şunu düşünüyorum. Filistin'de e, insanlar Hamas bir saldırı yaptı. Onun akabinde İsrail e, geri e, karşılık verdi. E, ve ondan sonra evet biz bu sorunu çözeceğiz deyip bir şekilde bir buçuk milyon insanı yerinden ettiler. Belki on binlerce, belki otuz bin, belki yüz bin insanı da öldürdüler, kadın, çoluk çocuk demeden. O insanların da hayatına baktığım zaman şunu görüyorum. Yani bu insanlar da bu başlarına gelen şeyleri hak ettiler. Ukrayna'ya bakıyorsunuz. Şu ana kadar yüz binlerce asker öldü. Ee, Ukrayna daha fazla direniyor. Yeni askerler çağırıyorlar. Hatta diğer ülkelere gitmiş erkekleri çağırıyorlar. Ya bu insanların suçu neydi? Ama hayat e, sizin hak ettiğiniz şeyleri e, yaşadığınız e, bir olay değil. Hayat başınıza gelen şeylere sizin tepkiler verdiğiniz, e, bu konuda sınandığınız, imtihanlara maruz kaldığınız bir hayat. Burada sefa sürmeye gelmedik. E, canımız ne istiyor, biz ne istiyoruz? Her zaman bunu takip edemeyiz. Zaten bu mümkün de olmuyor. Hastalık var, ölüm var. İnsanın kendi ölümlü e, olması var. Arkadaşlarının ölmesi var. Ayrılık var, gurbet var, e, sakatlık var, rahatsızlık var, savaşlar var, ekonomik krizler var. Bunların hepsi e, karşılık veremediğimiz meseleler. on beş Temmuz oluyor, yüz binlerce insan atılıyor. Bir tane meseleyi çözdüğünüz zaman sekiz yıl boyunca işte insanların bir şekilde ötekileştirilmesi, terörist diye anılması geri alınmayacak. Bizim bu hayattaki amacımız açısından baktığımız zaman bunların hepsi e, Aslında sizin kulluğunuzla alakalı. Yani hayattaki her şey öyle. Yani Allah size bir durum veriyor, zenginlik veriyor, fakirlik veriyor, hapis veriyor, göç veriyor, işte bir zeka veriyor, dil öğrenme becerisi veriyor. Bunlarla ne yapacaksınız? Yeni bir ülkeye geldiniz, ne yapacaksınız? Hapistesiniz, ne yapacaksınız? Eşiniz hapiste, ne yapacaksınız? İşten atıldınız, ne yapacaksınız? Allah fırsat verdi. Bunların hiçbiri başınıza gelmedi ama arkadaşlarınızın başına geldi, akrabalarınızın başına geldi. Siz ne yapacaksınız? Hiçbir şey yapmazsanız, e, ya kardeşim bunlar beni o kadar da ilgilendirmiyor derseniz, e, ne, neden yaşıyorsunuz? E, hayat pasif bir şekilde olayların size çarpıp geçtiği e, ve sizin aciz bir şekilde evet benim de yapacak bir şeyim yok, keyfimi de çok bozmayayım dediğiniz bir e, olay değil. Hele ki eğer kendinizi hizmetten işte e, görüyorsanız, işte Risale-i Nur talebesi olarak görüyorsanız, bir emri bil maruf nehy anil münker hayatımın neresine oturuyor? Ben bu hayatı iyi yaşıyorum ya şu an özellikle hizmet mensupları, buraya gelmiş hizmet mensupları olarak e, bugün işte benim annem babam dahi e, genç insanlar. Onlara da söylüyorum. Yani insanlar genç, elli yaş genç. Burada siz altmış beş yaşında, yetmiş yaşında emekli olacaksınız. Hiç yoktan on yıl, on beş yıl, yirmi yıl çalışmanız gerekiyor. on yıl az bir süre mi? Aktif olarak işe gitmeniz, gelmeniz gerekiyor. Ondan sonra belki buradaki insanların yaşam süreleri seksen doksan yıl. Önünüzde belki bir kırk yıl var. Ne yapacaksınız bu hayatla? Evet geldik artık. Hayattan yapacak bir şey yok. Gençlere mi devredelim diyeceksiniz. Ve benim bu hayatta şu an yapacağım şey ne diye düşünmek, sekiz yıl önce on beş Temmuz'da ne olmuştu? Da bizim başımıza bunlar geldi diye dönüp dolaşıp bu soruları tekrar tekrar sormaktan daha önemli. Yarın bir gün bazı şeyler düzelir. Ama benim gördüğüm çocuklarımızın imanı, kendi imanımız, kendi yaşantımız, kendi istikametimiz, bunları düzeltmek siyasetle olacak, işte politikayla olacak, bazı reformlarla, iyileştirmelerle, birinin gelip size haklısın demesiyle olacak şeyler değil. Sizin çocuğunuzun, dışarıdaki bir insanın çocuğunun imanı, iman sıkıntısı çekmesi ve o çocuğun o hali, belki babası içeride, babası içeride müebbet almış ama babası içeride namazlarını kılıyor, bu şekilde tevekkül etmiş. Belki endişelenmemiz gereken mesele e, baba değil de çocuğu olabilir.
Hastalar Risalesinde de diyor ya, bir genç gelmiş üstada, benim hastalığımın geçmesi için dua eder misiniz? Üstad da bakıyor, diyor ki, bakıyorum senin arkadaşların işte zevk sefa içindeler, gençliklerini gününü gün ederek geçiriyorlar ama sen tevekkül hali içerisindesin, e, sabrediyorsun. Ben sana bunun için dua etsem e, sana zarar vermiş olacağım. Mealinde bir şeyler söylüyor. Belki bu hastalık senin için hayırlıdır. Başımıza gelen meselelerin hayır mı şer mi olduğunun kıstası bence benim imanım ne oldu? Benim imanım kuvvetlendi mi? Benim yaşantım daha mı istikamet üzere gitti? Ben buraya geldim, artık dinimi daha mı rahat yaşıyorum? Yoksa ben saldım mı, daha mı dünyevileştim? Nefsimle olan mücadeleyi daha mı fazla kaybediyorum? Bence bu sekiz yıl öncesinin de sorusuydu. on beş Temmuz öncesinin de sorusuydu. sekiz yıl sonra şimdi bugünün de sorusu. Bireysel olarak bu. Elbette ki hak mücadelesine devam etmek gerekiyor. Elbette ki e, içerideki e, insanlar, askerler, e, hakimler, öğretmenler, öğrenciler, e, teğmenler, bunların çıkması için bir mücadele vermek gerekiyor. Ama insanın asıl mücadelesi, asıl cihat diyor ya, büyük cihat insanın kendisiyle, kendi durduğu yerle, hiç kimseyle alakalı değil. Ne Erdoğan'la alakalı, ne e, Fethullah Gülen Hoca Efendi ile alakalı, ne e, işte buradaki e, Trump'la alakalı, ne Wilders'la alakalı, ne Scholz'la alakalı, ne bizim eşimizle alakalı, ne bizim çocuğumuzla alakalı, kendimizle alakalı. Ee, ve bu çizgiyi kaybetmemek gerekiyor. Her şeyi bahane etmemek gerekiyor. Her şeyi ben mağdurum, bizim başımıza çok kötü şeyler geçti deyip evet o yüzden de şu an manevi olarak çok çökkünüm, işte çocuklar da mahvoldu dememek gerekiyor. Ee, işte örnek verdiğim gibi Filistin'i görüyorsunuz. Ee, Uygurların hali zaten ortada. Hindistan'daki Müslümanlar e, giderek daha fazla baskı altında yaşıyorlar. Bu halimize de şükür. Ee, ve Rabbim istikamet versin diyeyim hepimize ve kapatayım inşallah. Hayırlı akşamlar, kendinize iyi bakın.